Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayalama işlemi gerekmeden balon gibi kabaran çok lezzetli pişiler hazırlayacağız. Bu tarifi deneyerek kahvaltılarınıza çok kolay, çok lezzetli pişiler hazırlayabilirsiniz. İlk olarak yoğurma kasemin içerisine bir adet yumurta kırıyorum. Bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Azar azar un ekleyerek hamuru yoğuracağım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. İlk olarak hamuru spatula yardımıyla toparlayacağım. Daha sonra elle yoğurmaya devam edeceğim. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyerek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edin. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı, dokusu çok güzel bir hamur oldu. Hamurumu yoğurma kasemin içerisine alarak üzerine bir bezle örtüyorum. on dakika dinlendiriyorum. Hamurum on dakika dinlendi. Hemen tezgahımın üzerine alarak hamuru açacağım. Tezgahıma un serpiyorum. Hamurumu elle bir miktar yaydırdıktan sonra merdane ile açacağım. Çok kolay açılan bir hamur. Hiç hamur açmamış arkadaşlar da kolaylıkla bu hamuru açabilirler. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi bu kalınlıkta bir hamur açtım. Ne çok ince ne de çok kalın olmasın. Bir rulet yardımıyla hamurumu ilk olarak dikey, daha sonra da yatay olarak keserek kareler halinde hamurumu keseceğim. Sizler dilediğiniz şekilde de kesebilirsiniz.
Hamurlarım kızarmak için hazır. Hemen tenceremi ocağa alarak yağımı kızgın hale gelmesini sağlıyorum. Yağım kızdıktan sonra kesmiş olduğum hamurları kızgın yağın içerisine alarak hamurlarımı kızartacağım. Hamurların bir tarafları kızarmadan diğer taraflarını çevirmiyoruz. Gördüğünüz gibi hamurlar balon gibi kabarmaya başladılar. Hamurlarım kızardı. Diğer taraflarını çevirerek bu taraflarını da kızartıyorum. Kızaran hamurları yağın içerisinden çıkarıyorum. Diğer kalan hamurları da aynı şekilde kızartıyorum. Pişilerim servise hazır. Hemen sizlere içini göstermek istiyorum. Balon gibi kabardılar. Görüyorsunuz içi ne kadar güzel kabarmış. Çok da lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.